Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzun konusu aynı zamanda yatağa dönüşebilen oturma grubu yapımı hakkında olacak. Buna başlarken öncelikle daha önceden kafamda planını oluşturduğum şekilde yan duvarlarda bir karkas parçası monte ediyorum. Daha sonra bu parçanın üzerine arkada benim hem sağda hem solda bir çıkıntım vardı. Bu çıkıntıyı düzlemek adına bir on beş santimlik bir kontra parçasını bunun üzerine sabitliyorum. Resimde gördüğünüz üzere sabit parçayı taktıktan sonra önündeki birbiri içinde giden sürgülü parçanın yapımına geçiyorum. Bunun için ön, öncelikle çizimini yapıyorum, planlamasını yapıyorum. Daha sonra uygun yerlerden önce bazı yerlerden delik açarak daha sonrasında ise freze yardımıyla iki parçayı birbirinden ayırma işlemine başlıyorum. Öncelikle yüksekte başladığım bu işlem zor olduğu için daha sonrasında bu işlemi yerde devam ediyorum. Oturma grubunu yaparken en çok yorucu olan kısım bu kısımdı. Çünkü planladığım şekilde bütün çizgilerin üzerinden freze ile düzgün bir şekilde kesmek gerekiyordu. Her seferinde ekstra bir tahta parçası kullanarak sabitleyip daha sonra kesiliyor. Uzun çizgileri kestikten sonra uçlarında birbirini tutan parçaları kesiyorum. Bundan sonra iki parça birbirinden ayrılmış oluyor. Burada gördüğünüz üzere birbiri içinde gidip gelebiliyor. Bu ilk parçaydı. Daha sonra ikinci parçayı kesiyorum. Bu da diğer parçaların görüntüleri. Daha sonra yerinde alıştırma yapıyorum.
Burada sürgülü parça birbiri içinde gidip gelirken uç kısımları aşağıya düşmesin diye altlarından çıta tutturuyorum. Fakat daha sonrasında farkına vardım ki ben burada kullandığım bütün çıtalar hem ön tarafa hem arka tarafa yapmak zorundaydım. Bunları monte ettikten sonra çok sıkı bir şekilde monte edildiğini gördüm. Bu yüzden de çok zor bir şekilde birbirinin içinde gidebiliyordu. Daha sonra aradan bazı parçaları keserek rahatlattım. Bu sayede kolay bir şekilde sürgü mekanizması işlevli hale geldi. Burada da nasıl olduğunu görüyorsunuz. Sürgülü kısımlar e, kapak şeklinde yukarı doğru açılırken tabii iki parça birbirinden bağımsız olduğu için birbirini tutturabilmek adına kendimce bir çözüm ürettim. Bunun için de e, bir nevi tıpa e, vazifesi görecek parçalar gerekiyordu. Bunları yapıyorum. Bunları takacağım yerlerin yerleri açıyorum. Daha sonra bu tıpaları bu deliklere tutkal yardımıyla yapıştıracağım. Karşı yuvalarını açmak için yerlerini belirliyorum ve karşı yuvalarını açıyorum burada. Yaklaşık iki buçuk santim boyunda bu tıpaları kesiyorum.
Yarısı içine giriyor, yarısı dışında kalıyor. Dışında kalan kısım da karşı yuvaya giriyor. Bu sayede birbirini tutup yukarı kaldırdığımızda kapak şeklinde açılabiliyor. Sürgülü kısım açıldıktan sonra altına yine kullanmış olduğum karkastan ayak monte ediyorum. Daha, daha sonrasında da bütün parçaları zımparalıyorum. Zımparaladıktan sonra da üzerine kalan tozları süpürüyorum. Burada sürgülü kısmı ben iki parça halinde planladım. Arkadaki ufak parça elli beş santim uzunluğunda. Diğer öndeki parça da yüz kırk beş santim uzunluğunda. Daha sonra parçaların oturma yeri haricindeki kalan kısımlarını su bazlı ahşap boyasıyla beyaza boyadım. Burada da oturma grubumuzun minderlerini görüyorsunuz. Bu minderlerin süngerlerini fabrikasından e, alıp iki tabaka halinde yüz yirmiye iki yüz kırk iki tabaka e, aldım. Bunları ölçüsüne göre yerinde kestirdim. Daha sonra bunu kumaş alarak döşemecide kaplattırdım. Bu kılıfları aynı zamanda fermuarlı yaptım ki daha sonrasında yıkanabilsin diye. Burada çeşitli resimleri görüyorsunuz. Aynı zamanda R G B şerit ledimizin aydınlatmalarını görüyorsunuz.
Burada U şeklinde oturma düzenini görüyorsunuz. Daha sonrasında da tamamen yatak olmuş vaziyetteki halini görüyorsunuz. Sırt dayamaları ortaya alıyoruz. yüz seksene iki yüz ölçüsünde bir oldukça büyük bir yatak haline geliyor. İstenildiği takdirde tek tarafın sürgüsünü açaraktan doksana iki yüz ölçüsünde tek kişilik bir yatak olarak kullanabilirsiniz. Bir kişi burada yatarken diğer kişiler aynı zamanda ara bölme kapanmayacağı için arkadan öne gidiş geliş kullanılabilir halde kalacak. Ve gece aydınlatmalarımızın görüntüleri.